Kayıtlı olan kullanıcılar programa giriş şifrelerini profil ayarlarından değiştirebilirler. Özellikle kurulum sonrası sizinle paylaşılan şifrenizi değiştirmeniz veri güvenliği açısından önemlidir. Şifre değişim işlemleri için sağ köşede bulunan Kullanıcı ayar menüsüne giriş yapılır. Kullanıcı ayar menüsünden kullanıcı tabına geçiş yaptığımızda şifre güncelle butonunu göreceksiniz. Şifre güncelle butonuna basıp onay verdiğimizde öncelikle yeni belirlediğimiz şifremizi giriyoruz. Daha sonra yine yeni girdiğimiz şifremizi onaylayarak kaydet butonuna bastığımızda şifremiz güncellenmiş olacak. Şifre değiştirme işlemlerinden sonra programdan çıkış yaparak yeni şifreniz ile giriş yapabilirsiniz.